Arkadaşlar merhaba. Aracımız B M W üç yüz yirmi dizel. Arabamıza uygulamamızı yaptık. I E M S uygulamamızı yaptık. Birazdan test sürüşüne çıkacağız. Otomobil sahibinin yorumlarını alacağız. Şöyle göstereyim tekrardan. iki bin sekiz model bir araba. Test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün B M W üç yüz yirmi dizel aracımıza, iki bin sekiz model otomobilimize montajımızı yaptık. Ee, test sürüşümü ben yaptım, Berk Çağlayan. Şimdi, e, otomobil sahibine aracını teslim ettik. Misafirimiz Sinan abi.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim, sağ olun. Arabanın performansından sonra daha iyi oldu.
Süper, çok teşekkür ederiz. Evet Sinan abi, genel anlamda bize neleri anlatmak istersin?
Ya ilk ilk etapta gaz pedalı çok farklılaşmış durumda arabada.
Hı hı.
Ee, ondan sonra e, hissettiğim motor sesinin değişmiş olması. Daha böyle e, daha az ama daha tok bir ses geliyor. Orada e, araba gaza basmadan <laughs> kendisi gidiyor. Enteresan bir şekilde. Ee, şöyle şimdilik memnunum. İlk şeylerimiz bunlar. Ee, araba iki bin sekiz model olduğu için bunlarda dijital olarak anlık yakıt göstergesi şeyi yok.
Hı hı. Hı hı.
Fakat e, senelerdir bu arabayı kullandığım için e, arabanın gidişinden, işte e, devir saatinden anlaşılabiliyor arabadaki performans değişikliği. E, genel yakıt durumuna da bakacağız artık. E, ama yani arabanın gidişinden, daha rahat gidişinden e, tasarrufta yapacağız gibi duruyor.
Tamamdır.
Şimdi, şimdilik görüşler böyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. Süper.
Yani ilk denememde şu anda bir beş dakikadır kullanıyorum. E, memnunum yani. Araba çabuk hızlanıyor. Hızlanırken bile motor sesini duymamaya başladım. Yani e, onu söyleyeyim. E, benim en büyük şeyim e, sabahları ilk çalıştırmada e, araba soğuk olduğu için daha yüksek ses, e, daha yüksek e, yakıt durumumuz vardı.
Yüksek gelen ses. Evet.
İşte bir yokuş çıkarken falan işte ibre sonuna kadar vuruyordu yakıt e, harcama şeyinde anlık.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla e, o nedenle birazcık da denemek istemiştim.
Hı hı.
Ama e, Ondan ziyade arabanın şu anda normal gidişatı değişti. Emin <laughs> karakter zaten güçlü bir araba.
Karakteri değişiyor değil mi? E tabii B M W üç yüz yirmi dizel arkadaşlar bu arada.
Ee, evet, yüz yetmiş yedi beygir araba.
Aynen öyle.
Ee, neredeyse gaza dokunmadan gidiyorum gibi bir durum oluyor şu anda.
Aynen öyle.
Şu anda ayağım gazda değil zaten.
Tıkla. Evet, görebiliyoruz.
Ve e, öndeki arabalara yaklaşmaya devam ediyorum. bin beş yüz devir devam ediyor. Ve sıfır göster, yani sıfır kullanmayla. Ee, şu anda memnun yani. <laughs> Şaşırtıcı.
Çok güzel.
Ee, bir depoyla kaç kilometre yaptığımı hesapladığımda göreceğim.
Tamam, onu da bize atarsın Sinan abi.
Tabii tabii İstanbul içi özellikle.
Peki Sinan abi, sana diğer sorum. Biz ne zamandan beri konuşuyoruz?
Vallahi biz pandemi döneminde konuşmaya başladık. İlk e, telefonlaştık.
Hı hı.
E, benim bir takım kaygılarım vardı. E, o zamanlar çok fazla araba kullanmıyorduk. Hep evden çalışıyorduk. E, çıkamadık, gelemedik, yasaklar falan derken bu zamana kaldı.
Evet, doğru.
Biraz e, geç alınmış karar diye düşünüyorum şu anda.
Değil mi?
E, evet ama yani e, geç olsun güç olmasın.
Kesinlikle her şeyde vardır bir hayır.
Durumumuz bu. E,
Peki sana bir soru sormak istiyorum.
tabii ki.
Kaygılarına gerek var mıymış?
Yokmuş. Ee, ya şimdi biliyorsunuz piyasada bir sürü bir sürü buna benzer işte yakıtınızı düşürüyoruz diyen e, şey yerler var.
Evet.
Siteler var.
Evet.
Ee, ne yaptıklarını çok bilemiyoruz. Ben aslında sizin bu çektiğiniz videolar değişik değişik çok farklı farklı güçteki araçlar, e, işte hepsini e, test ediyorsunuz, görüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu, bunların hepsi memnun bir şekilde ayrıldı buradan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla o benim kaygılarımı birazcık bu gerçek kullanıcıların şeyleri değiştirdi.
Hı hı.
Görüşleri değiştirdi. E çünkü herkes biliyorsunuz kimse ayranım ekşi demiyor.
Hı hı. Aynen dediğiniz gibi.
E, dolayısıyla dolayısıyla e, her şeye de güvenemiyoruz.
Evet.
Bu nedenle kaygılarımız vardı ama e, zaten sizle çok kez telefonla konuştuktan sonra, bu kadar ürününüzden emin olduktan sonra bir şey kaybetmeyeceğimi e, düşünerek zaten e, hemen şey yapmak istedim.
Evet. Aynen, aynen öyle. Evet. Çok teşekkür ederiz.
E, gelmek istedim. Pandemi bitti. Birazcık daha böyle işlerimizi şey yaptık.
Aynen öyle.
E, yoluna koyduk. Ondan sonra artık arabamıza bakalım e, dedik ve buralara geldik.
Aynen öyle. Güzel günlerde kullanmanı istiyorum Sinan abi.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Arkadaşlar, Sinan abinin güzel yorumlarını aldık. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.